Arkadaşlar bugün karanlık fabrikayı oynayacağız.
Kırmızı toplarımızı kurtarıyoruz. Ve karanlık fabrikada güneşler açıyor.
Lan.
Bahar geliyor adeta fabrikaya. İşte bakın yel değirmeni. Ve kare olan dünya artık yuvarlak oluyor.
Dur. Dur arkadaşlar şimdi.
Ve bir sonraki bölüm. Neydi o? Ay Savaşı bekle. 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 Ay Savaşı bir sonraki bölümde olacak.
Bir dur.
Bu videodan bu kadar olsun. Seri sese doğru.
Gelin çocuklar.
Arkadaşlar.
Gençler ne oynuyoruz oğlum?
Brain out.
Brain out. Brain.
Üzüm topu açıldı.
Brain. Yok brain out. Beynin nerede? Senin ha. Çok zeki misin sen söyle. Brain out. Bir zeka bulmaca oyunu. Bakalım neymiş o arkadaşlar.
Ay dur. Karanlık fabrikayı oynayacağımız için şey oynayalım.
Ben bilmiyorum. Bu arada sizlere süper bir beğeni ekliyoruz. En büyüğünü bul. Bir dakika. Buradaki görüntüye göre mi?
Elma.
Ya karpuz elmadan daha büyüktür gerçekte. Yani böyle twistler var. Böyle numaralar var. Tebrikler diyor. Şimdi kaç tane ördek?
1, 2, 3, 4, 5.
Dur. İyi sayalım. Ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sence?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane mi hakikaten? 7, 8, 9. 9 tane.
Ay.
Dikkatli bak. Ben çözdüm.
He.
Onların bir tanesi ördek değil. Pençe kedinin uzanmış pençesi.
Arkadaşlar geldim.
Ama öyle her yere basarak olmaz o. Bekle. Bekle bulacağım.
Şimdi Bismillah diye başlıyoruz.
Ben bulacağım.
Karanlık fabrika
Bu. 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 Hangisi? Aa, çıldırıyorum, deliriyorum şu anda.
tak.
Aa, hangisiydi? Neye bastı?
What?
Şu altını tutan. Eli.
Allah Allah ya. Çok üçkağıt var bu oyunda.
Koş.
Bir beş köşeli yıldızda kaç üçgen vardır?
Ün.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Gel buraya.
Değil mi?
Yes.
1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4,
Allah.
5, 6.
5.
Ha, 5, 5. Buradaki üçgen değil.
Yes.
5 yap onu, 5. Ortadaki şuradaki üçgen değil ki. Bak düzgün, düzgün çünkü. O bir dörtgen. Yamuk dörtgen. 5 yap sen onu. Tamam de. Aa, nasıl? 1, 2, 3, 4, 5. Gözüm. Aa, doğru ya. Bakın üsttekileri sayıyorum. 1, 2, 3. Yan tarafta 4, 5. Bir de üstte çatı şeklinde büyük olan üçgen var. 6. Yanda var 7. Burada var 8. 8 işaretliyorum.
Aa, what? Ne oldu 4? Tamam 11'miş 11'miş. Dur. 11 11. Bir de büyükleri var. Hepsini toplamak gerekiyor. 11'miş. Sen bir daha iyisin diyor. Ama ipucu kullandık. En büyük ateşi bul. Dur kesin bu numara vardır bunda. Bir dakika. What? En büyük ateşi bul. Aa dur. Dur dur şöyle yapalım.
Yes.
Yay! Birleştirici hepsi büyülü. İşte bu. Bas. <laughs> Güzel.
Uy.
Bizim aklımızda oynama çocuk. Zekiyiz biz. Ne kadar çok o kadar güzel yazmış. Park eden arabanın yanındaki numara kaç?
Uş.
Park eden arabanın yanındaki.
60.
Ama o üstündeki.
Ay 9 9 0 9.
Ama yanındaki numara kaç diyor. Bence 20 ya da 27.
Ay.
Demiyor ki. Dur 20 diyelim. Aa 9 mu?
Ben doğruyum.
Ama bu Türkçe çevirisi çok kötüymüş ya. Park eden arabanın yanındaki numara kaç diyor. Tamam sen doğrusun. Sen biliyorsun İngiliz şeyi düşündüğün için sen. Tamam devam et bakalım. Sen bir dahisin diyor. Baykuşu uyandır. Böyle değil bence.
Piyano no.
Güneş de.
Lan.
Baykuş Mr. Bird. <laughs> Baykuşun İngilizcesi ne?
Wow.
What?
Wow.
Aslında evet biliyorsun. Owl.
Oh.
Owl. Aynen. Baykuş ama biz lisede biliyoruz. Tamam iğrenç. Hadi, hadi devam et. Ne oldu olmadı. Yine uyansana. Baykuş. Aa baykuş geceleri uyanır. Güneşi kaybet.
Nasıl kaybedeyim?
Ha götür. Yes işte bu. Drink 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 drink. Dahi bir beynim var diyor. Şimdi no 11. Yiyemeyeceğim bir şey bul. Yiyemeyeceğim. Dondurma yalanır ama yenir. Karpuz da yenir. Ama değil işte. O çok belirgin. Ha? Dur basmadım ki. Hareket ettiriyorum ben. Aa, evet.
Aa.
Tavuğun altındaki kümes yenmezmiş tamam. Aslında bir troll quest var. Hatırlıyor musun onu? Ona benziyor biraz. Daha önce de buna benziyor.
Çok zor ya.
Oyunu kazanmak zorundasın. Aa son soru bu. Şuraya koyalım. Aa pardon. Şuraya koyacağız. Aa
Kaybettim ya.
nereye koyalım o kazanıyor. Bak buraya gün 3. Ama kesin bu sorunun cevabı o değil. 2. Ama değil galiba.
35'teyiz arkadaşlar.
2. Aman aha nasıl yazamıyoruz da. 2 yaz dur şöyle. 2. Aa bir şey oldu. Ne çıkarttım ben oradan?
Hayır 35'te miyiz lan biz?
Dur. Ha bunu buraya getireceğim 2 olacak. Yay! <laughs> Çok saçma. Hakikaten çok saçmaymış. Yiyebileceğim bir şey buldum. Sen çöz oğlum, ben niye çözüyorum ya? Ne soruyor? Soruyor Ne diyor? Oku bakayım. Okumayı öğrendim.
Yiyebileceğin bir şey buldun mu?
Yiyebileceğim bir şey buldun mu diyor. Yiyebileceğim bir şey. Saat var yenmez. Koltuk var yenmez. Tabak yenmez. Kova var yenmez. Et var. Ne o?
Şu an bir şey gördüm.
Weak.
Saçma oldu. Hamburger mi yapıyorsun? Bak bence şöyle bir şey sanki. Yiyebileceğim bir şey buldun mu? Hayır bulamadım. Peki şöyle yapsam, tabağın içine bunu koysam. Bu koltuk mu bu?
Evet, koltuk.
Aa! Biftek oldu. Bu ne ya? Koltuk bunun rengi dolayısıyla biftek gibi oldu. Tamam. Fil diyor çok yalnız diyor.
Şimdiden bir şey çıkacak.
Nasıl bir şey çıktı? Diyor. Fil çok yalnız. Tamam ne yapayım? Oynatabiliyor muyum? Fil. Fil fil fil. Aa kopyala diyor. Kopyala. Yapıştır. Aa iki oldular. <laughs> Filin yalnızlığına son verdik. Sonraki. Zürafayı buzdolabına koy. Zürafayı buzdolabına koy. Öyle olmaz. Öyle değildir o.
Hayır.
Öyle değildir. Bence bu. Dur. Zürafa. Zürafa kısalıyor mu? Dur, dolabın kapısı açılıyor mu? Dolap büyüyor mu? Aa dolap büyüyor. Yes. Kapısını aç. Yes işte bu. Doğru kutuları doldur. Aa, 1, 2, 1, 2, 2, 2. 3, 1. O zaman şöyle 1, 2, 3, 1. Yes. 5. Hepsi olacak değil mi? 2, 3, 4, 5. 3 diyor. 1, 2, 3. Bu da 1 diyor. 1. Evet tamam. Aa üstteki ne o? 4. What? Dur sen yapıyorsun. Ben şu an anlamadım. Ha hem üstten hem yandan eşit olacak.
Aa.
Ha. Şunun 1 olması lazım. O zaman şöyle yap. Aa çok zor.
Ya o yıldızı almam lazım ya.
Ha onu yapıyorsun. Aa yaptın. Nasıl yaptın?
Yes.
Bak bu ve bu. Bu, bu, bu ait.
Ben anlamadım oğlum. Tamam senin kafa başka bir çalışıyor.
Allahu Ekber Allah.
Matrix sorusu gibi bir şey çözdü. Helal olsun. Ben bunun üstüne başka bir şey yapmam. Alkışlıyorum seni. Tebrik ediyorum seni. Matematiği gerçekten çok çok iyi yaptın. Pekala sevgili gençler, sevgili çocuklar burada bırakalım.
Ha, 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 ha.
Sizi çok çok seviyorum.
Yes.
Unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var.
39.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak tıklayabilirsiniz.
39.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Konuştuk kalp.
Autocat.
Kalp kalbin içinde. Point point. Point point.
Louis.
Point point. Point point.
Sevgiyle kalın.
What the? Kaçta boss geliyor ya?
Sese doğru.
Yine çocuklar.
Gelin çocuklar. Ne yapıyoruz oğlum?
Sese gel çocuğa da abone olmayı unutmayın. Oy, yapıyorum.
Eldivenleri taktık. Niye taktık acaba?
Cezalı oynayacağız. Tabii ki bunları görünce hani böyle bir ceza değil.
Dönme cezası. Dönme cezası.
Bak boing, boing, boing. Tabii ki birbirimize vur. Sen vur bakayım azıcık şöyle.
Uy, aa!
Oy, bir daha vur. Oy. Tamam, bunlar yumuşak ama birbirimize vurma cezalı değil. Açık olsun.
Bu kapalı. Ben ondan iyi değilim.
Tamam, bu da kapalı olsun.
37 yaptık.
Aa,
38'de miyiz?
Bu açık.
kayalardan kaçmaca açık. Aa, balina da bu açık olsun.
Evet, 38'deyiz.
Çok böyle basacaksın böyle pıtı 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 pıtı.
Ama beni hep sürekli yiyor. Kapalı olan.
<laughs> Pis balina. Balineli niye yiyorsun çocuğu?
Gel lan.
Kapalı mı yaptın balinaya? Bakayım. Hayır hayır, balina güzel oğlum ya. Ama hep de senin, hep de sana göre olmaz.
Ama zor.
Tamam, zor ama olsun. Önemli olan zor başarı. Bunu kapatabilirsin. Bunu kapat. Yemek yemeye devam edelim. Bu yavaş açık olsun.
Aa, aa, aa.
Ama sen hep beni
Tamam, tamam o zaman kapalı tut. Tamam, bu açık olsun. Peki devam. Tamam, kapalı, kapalı, kapalı bu. Çok çirkin bu.
zor.
Başka? Aa, bu da çok zor. Bunda da böyle gölgelere değmeyeceksin.
Aa, yapıyordum ya.
Bence kapalı olsun. Bu da çok zor.
Ben gölgelere bakacağım. Bence açık.
Tamam peki sen bilirsin. Açık. Kapalı.
Bence kapalı.
Devam.
Yok, biz burayı yaptık.
Totem kırmaca.
Kapalı.
<laughs> Tamam kapalı.
39'daydık biz.
Hayalet vurmaca. Ama hep de sen kendine göre seçiyorsun.
Buradayız.
Olmaz ki. Tamam kapalı.
Bana kolay bir şey lazım. Aa,
Aa, tamam. Bu da totem çalmaca tamam.
aa.
İtfaiyeciler.
Olur.
Tamam bunlar kapalı. Pekala seçtik oyunlarımızı. Şimdi hazırız. Hazır mısın baba?
Allah. Gel lan buraya.
Gençler uygula dedim. Bakayım ben hangisiyim?
Hadi.
Ben niye purple'ım kardeşim? Ben blue olmam lazım.
He, burada kaldık.
Yani mavi. Mavi.
Ben kim? Nerede açacağım? Buradan.
Şimdi ha oradayım sırada.
Aa, yapıyorum ya.
Ben hazır mıyım? Tamam ben hazırım. Bakalım ne olacak? Bakalım kim kaybedecek?
Allah Allah.
Tüm turun sonunda kim kaybederse. Basılı tutuyoruz. Ve başlıyoruz. Salla kafayı.
Dün dün dün.
Salla. Salla kapıyı salla.
Neyle başlıyoruz bakalım? Hayatta kal. Fokurduyor bir şeyler. Oyun zıplamaca.
Ben bunu çok iyiyim.
Ben konuşmuyorum. Evet, iki turda çünkü sürekli konuşacağım diye konsantrasyonum bozuldu. Konsantreyim. Zıpladım.
Baba baba.
Oy, unutuyordum gene. Oynuyorum. Oynuyorum.
Ben çok iyi gidiyorum.
Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın.
Ya nasıl yapacağım ben bunu ya?
Abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Videolar gelmeye devam edecek. Yorum yapmayı unutmayın. Hızlandı. Ben alırım. Ben alırım çünkü.
Babalarım, babalarım.
Ben bu işin prosuyum. Hayır, hayır, hayır. Çalmaca.
Geldim.
Aynen aynen. Evet, basılı tut bakalım.
Aa, aa.
Birinci turu ben aldım. Puanım şu anda 1000. Egemen Kaan bakalım buradan 1000 puan alabilecek mi? Şimdi gel buraya. Hayır. Ya burada birisi alıp kaçtı. Yakalanmıyor ki.
Gel buraya. Ben de puan almak istiyorum. Totemi geri, tacı geri ver çabuk. Tacı geri ver çabuk. Zıplamıyor da benimki. Ha şununla. Gel buraya, gel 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 gel. Hayır, sen niye puan aldın?
Ultimate Custom Night indireceğim diye her şeyi sildim ya.
Gidemiyorum o tarafa. Oradan zıplıyor üstüne. Yetişmedi.
Allah Allah.
Al sana. Gel. İşte bu. Kaç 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 mavili.
Mavi, mavi, senin mavi. Hadi bakalım.
Tak.
Alacağım ben de. Ne haber? Ne haber? Ne haber? İlk puan alacağım ben de. İlk puan alacağım. Ne?
Ah, ah, gelme gelme.
Hayır, saniye, kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hayır. Hayır, son anda. Hayır, 961 puanı kabul etmiyorum. Bir olmam lazım.
Ben beni aldım.
Bir aldım sandım ben de ya.
Ben çok oldu.
Evet ya, sen bir sürü aldın. Bakalım 1961 benim, 1692 senin. Balinadan kaç. Hazır mısın? Balilili. Şu X'e basılı tutacaksın.
Ya yapmıştım.
Alttaki yeşil yeşil bas.
Ah, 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 ah.
Tut basılı tut basılı tut basılı tut, çok hızlı bas. Takılma onlara. Takılma onlara. Seni ham yaptı Balilili. Tamam, şimdi babayı izle bakalım.
Ne çok zor.
Aa, balina. Beni yemesin balina. Ben proyum. Bak en önlerdeyim. Ne haber Balilili? Ha, ay, bak bana da vuruyor. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır gidiyorum. Hayır gidiyorum. Gidiyorum hayır. Takılıyorum hayır takıldım. Şeylere takıldım. Kutulara kulelere takıldım. Hayır. Küsür puan. Hayır takılma.
Ya yeter ya.
Hayır balina hayır. Hayır beni de yedi ya. Hedeflere vur. Bakalım bunda. Aa, gel buraya. Gel buraya.
Oy yaptım lan.
Bana vurma. Koşuyorum buralarda. Buralarda koşuyorum. Her yeri mavi yapacağım.
Yaptım.
Masmavi olacak her yer.
Ha, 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 ha.
Hayır sakın sakın. Hayır.
Hayır ya. Yapmıştım.
Bir point almışsın, kabul et. 2388 bu oyun hepsini belirleyecek. İtfaiyeci nerede? Bakmadım ki. İtfaiyecileri oynayacağız, tamam.
Burada şimdi az önce burada öldüm.
Hazır mısın? Sula bizi itfaiye. Haydi bakalım. Sula bizi itfaiye. Tamam, benim su nerede? Burada. <laughs> Ama ben sana vuracağım. <laughs>
Ama vurmak yok oyunda.
Ne demek vurmak yok? Vurabiliyorum. Sen vuramazsın. Vurma bana sakın. Babaya.
Ben sana vurmuyorum ki. Su kaçtı.
Aa, evet. Aa, ben senin suyunu geziyorum. Fark etmiyor ki.
Oha!
Hayır ben.
Ben geliyorum. Point almıştım. Suyu ver bana. Suyu ver bana. Aa, Egemen Kaan kazanıyor. 810 bin puanla puanlar 5500 puan alan kazanıyor bunda.
Ben hala yandım.
Dur bakalım. Birbirimize çok yakınız.
Yeah.
Bu hangisiydi? Balonlar, balonlar. Balonları oynuyorduk ya, balon toplamaca.
Düşmedi mi?
Egemen Kaan'ın yine Aslında başa baş gidiyor her şey. Hayır. Toplama.
Hayır.
Toplayacağım bütün balonları. Baloncuklar.
Gümüş olmayacak.
Hayır. Ben üstünden zıplıyorum.
Gümüş olmayacak.
Benim oraya hiç gelmiyor ki. Bak bak dil çıkartıyor bir de balonlar. Aa ben senden öndeyim. Hey hey hey, ne haber? Ne haber? Aa, bu tarafa gitti bütün balonlar. Hayır. Hayır, bütün balonlar oraya gitti. Ne ara topladın sen onları? Hayır. Şansını seçti. Sen nereye gidersen tam ters yöne gidiyor balonlar. Gel buraya balon. Gel buraya balon. Bu tarafa gelecek bütün balonlar. Hissedebiliyorum. Evet geldi.
Bak hepsi bana geldi.
Hayır sana gelsinler. Sana geliyorlar.
Hayır bana geldi.
Evet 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 güzel.
Çünkü beni seviyorlar.
Hayır.
Çünkü beni seviyorlar.
Beni seviyorlar balonlar. Hayır, bu tarafa gelecek bütün balonlar. Bu tarafa gelecekler. Hayır, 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 hayır. 840 bin point ama benim puanımın daha yüksek olması lazım.
Ne yapacağım biliyor musun?
Toplam puanımın. Bakalım. 5100. 5000. Beni geçti. Kabul etmiyorum. Hayır. Şu anda benden öndesin.
Ben kabul ediyorum.
<laughs> Hiç bileceğim yok oğlum. Düşen dikenler. Düşen dikenler. Bu neydi? Aa işte bu. Gök ışığa geçeceksin. Ha. Şu aralarda o gölge ha, oralarda. O ışıklı olan yerleri tutturuyor.
Aman.
Şey çok zor. Ben burada iyiyim. Aa nasıl iyiyim?
Ama durun.
Ben burada iyiyim.
Bir durun.
Ben şu an şoklardayım. Ben burada çok iyiydim. Ne oldu?
He tamam.
Ben seni ben öleceksin diye düşündüm.
Wow.
Aa, evet ama bir şey söyleyeyim mi? Şoklardayım. Hayır. Bu kadar az kabul etmiyorum ya.
Ah!
Ya bu benim en iyi olduğum oyundu gölge.
Ah! Yo.
Ya.
Hadi, hadi, hadi.
Bitti.
Oh, hayır. Oh, hayır.
Götürecek. Koltuğun başım bayağı bir önce bunu yumruklamaya çalışacağım. Şimdi cezaya geçiyoruz. Ben hazırım. Koltuğuma oturdum. Çevir babam.
Zoinks.
Dönüyor.
Hadi koş.
Ay şimdiden başım dönüyor başladı. Ay dünya dönüyor. Dünya dönüyor, dönüyor.
Hey. Hatırladım burayı.
Başım dönüyor. Benim isteyen oğlum gözlerim karardı. Aa! Aa! Adamı çevir nasıl o kadar hızlı çeviriyor? Tamam, tamam yeter. Yeter, yeter, yeter. Yeter, yeter. Ay, ay dur. Ay, burası neresi? Nereye vuracağım ben? Ay, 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 başım dönüyor.
Oo, kapıyı kapıyı.
Hiçbir şey yerli yerinde durmuyor.
Oo, no, no, no.
Ay. Ay. Neredesin? Burada mısın? Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Neredesin? Burada mısın? Aa, oğlum. Ay sen ne kadar büyümüşsün ya. Sen ne kadar büyümüşsün be. Maşallah. Aha bu sen değilsin. Gel buraya. Neredesin? Nereye gitti? Sese doğru. Evet, hasta olduğu için ıslatmak istemedim. Bu arada bu video cumartesi günü yayınlanacak. Ben de büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken ya da cumartesi günü diş hekiminde olacağım. Diş sağlığı çok çok önemli sevgili çocuk. Yok yok, Fall Guys, ben Party Panic oynamayacağım. Fall Guys oynayalım. Fall Guys aç. Ha?
Hayır.
Neden? Çok güzel o.
Bana sıkıcı geliyor çünkü ben hep kaybediyorum.
Olsun. Her zaman kazanamayız ama bazen de kaybederiz. Kaybetmeyi de öğrenmemiz lazım.
Bir kere bile kazanamamış.
Tamam tamam, bunu oyna. Hazır mısın? Sese doğru.
Evet çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Parti Panic.
Party Panic oynuyoruz.
Ben düşüyorum ben.
Bir süredir ortalıkta yok.
<coughs>
Bir haftadır, belki de 9 gündür.
Yes.
Çünkü taşınma faslıyla uğraşıyorduk değil mi oğlum? Taşındık yani, hakikaten bizim için çok çok zordu. Ama olsun, artık bundan sonra inşallah full speed, top speed, sürekli hemen hemen her gün videolarımız gelecek.
Oh. What? Nasıl öldüm?
Sizlerden süper bir beğeni alabilir miyiz? Yorum yazmayı unutmayın.
Oh.
Sese Gel Çocuk kanaldaki videoları özleyenleri bir görelim bakalım.
Easy, easy, easy.
Hazır ver bakalım oğlum. Hiç acımam söyleyeyim.
Dur bir şey deniyorum.
Ne deniyorsun? Şunu mu deniyorsun bak?
Çekme.
Şunu mu deniyorsun?
Hayır. Hayır.
Easy.
Hayır.
Deniyorsun?
Bana vurma.
Easy.
Öğrenmeye çalışıyorum. Unuttum oynamayı.
Özür dilerim. Bak bak. Bak bak. Hop, bayıldım.
What?
<laughs> Bayıldım ya.
Ay beynim durdu.
Bak.
Eee.
Hazır. Salla kafayı. Salla. Ne oldu?
Yanlışlıkla yaptım.
Ne lan?
Hazır ver. Salla kafayı. Salla kafayı çabuk. Göreyim. Salla kafayı.
Sen.
Salla kafayı.
Dur.
Yo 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 yo. Sadece ben mi salladım kafa sanki?
Bakın Ahmet
Öyle hissettim ben.
Hayır.
neydi?
Sadece ben kafa salladım gibi. Oo dövüş.
Ben sallamayı
Hiç acımam.
FNAF.
Hop. Hop. Bütün topları ben toplayacağım. Bütün balonları ben toplayacağım.
Ne?
Çekil önümden. Çekil önümden. Hayır.
İngiliz.
Çirkeflik öğrenmişsin. Çirkeflik öğrenmişsin. Salla kafaya.
İngiliz.
Mavi benim bu arada.
Warning.
Yeşil olan Egemen Kaan. Çekil önümden. Bütün topları ben toplayacağım. Ben şu anda senden daha yükseksin.
Çünkü
Sen benden daha yükseksin. Bu arada abone olmayı unutmayın sakın.
ben yükseklere atlıyorum. Ben beni tavuk gibi atlıyorum.
Bir FNAF çakmış.
Tavuk gibi mi? Tavuklar çok yükseklere basıyorlar.
FDG ne lan?
Ben bayağı balon topladım.
Ben çok deli oynuyorum.
Yo.
Ben seni bile geçtim ben az kalsın.
Dur. YouTube mu açıldı?
Az kalsın bilmesin. Ben de benim.
Açılmadı.
Gel buraya. Sen bana vurursun, ben sana. Hayır, ben sana vuracaktım. 3, 2, 1, kalk kafasına ya. Kalk ya.
Ben kazandım.
Hayır. Tebrik ediyorum. Aferin.
Sana. Egemen Kaan 1000 point aldı ve bu turu kazanıyor.
41 miydi? Kaçtı?
4000 olan şampiyon olacak. Eğer
Hala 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 hala.
Dur dur dur.